Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğendiyseniz beğen tuşunu ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir iki haftadan beri rahatsızlık. Rahatsızlığımızdan dolayı böyle video da çekemedik. Bir işte kendimizi iyi hissettiğimiz için hadi dedik şöyle bir yeşilliklere dolanalım. Bir temiz hava alalım dedik. Evin içinde yata yata. Ondan çıktık işte böyle çekimde de video çektim ve sizlerle paylaşayım dedim. İnşallah beğenirsiniz videomu. İyice dedik hadi bir sarmaşık toplayalım dedik. O anda yağmur yağmadığından dolayı sarmaşıklar da yok. İşte böyle papatya yerler bulduk. Orada biraz oturduk, eğlendik.
Burası daha iyi.
Bir vakit geçirdik. İşte torunum da papatya toplayan annesine.
Anne papatyanın bir kokusuna baksana. Ben neredeyim?
Olur. Bekle.
Bitti mi? Çek.
Allah zeytinler bile tazelemeye başlamış. Bak.
Göster kendini.
Bir dur. Hadi bir daha dur.
Üç kız kardeşler bitti mi? Sen anne topladın mı?
İşte çiçeklerin, baharın gelişi çok güzel işte. Evin içinde artık sıkıldık.
Burada çok çok var.
Şimdi bahçeli evin olsa bahçenin işte böyle oyalanırsın, bir şeyler dikersin, şey yaparsın. Apartmanda olduğum için bir şey de dikemiyoruz. İşte böyle bir zeytinlerin arasında gittik. Yeşilliklerin içerisinde gezdik. Biraz işte ot topladık. Yenecek otlardan.
Burası Muğla arkadaşlar. Muğla'dayız. Nasip olsa bayramda İzmir Kemalpaşa'dan oradan kendi yerimden video çekeceğim. Çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İşte gitmem lazımdı orada zeytinlerin diplerine hayvan gübresi döktürdüm. Onları dağıtmaya gitmem lazım. İşte bu keyif rahatsız olduğumdan dolayı gidemedik. Gidip dağıtamadık. Artık bayram tatilinde. Ufak onlar. Bizim oradakilerle buradakinin arasında fark var ya.
Niye?
Bizimki kıllı kıllı iyice. Kıllıca dediğimiz bir şey oluyor.
Hı. Neden acaba?
Değil mi? Yoksa ne güzel. İşte başkası yerine gidilmiyor.
Giremem canım. Bilmiyorum ki. Herkesin huyunu suyunu bilmiyorum. Nereye gideceğim?
Arkadaşlar bunlar bizim yöremize kıllıca deniyor. Bunu he?
Kaymaklıktı. Kaymaklık.
Böyle kaymaklık da deniyormuş. Biz bunu kayını haşlayıp yoğurtlayıp sarımsaklayıp böyle yiyoruz. Çok güzel oluyor.
Muğla'da sarı ot adı. Bizde kıllıca.
İzmir'de kıllıca, Muğla'da sarıot. Burada var.
Arkana düşersin. Taşın arasından da kazılıyor mu sanıyorsun?